Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Ben Suden.
Ben Muhammed.
Ben Betül. Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber resim çizme yarışması yapacağız. Tahta kalemleriyle burada kasemizde bir sürü resimler var. Yani resimler yok. İsimleri yazıyor yani. Onlarla resim çizeceğiz. İki kişi iki kişi yarışacağız ve gözümüz kapalı yarışacağız.
Ben kendim hiç beklemeyin. Arkadaşlar bu arada şuradan kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın.
Evet, iki kişi iki kişi oynayacağız ve bunu nasıl belirleyeceğiz? Taş kağıt makasla belirleyeceğiz. Şimdi ben Betül'le taş kağıt makas yapacağım.
Nasıl? Ben, ben de şurada düdük çalayım ben.
Koy. Koy.
Aa, aa.
Gel.
Şunlar benim.
Ben Betül'ü yendim. Yani ben Muhammed'le yapıyorum.
Böyle.
Çok ümitliydim. Ben ikisini de yendim. Siz ikiniz yapıyorsunuz. Kim kazansa benle yarışacak. Betül kazandı.
Ama kameralara gösterelim önce ekrana. Arkadaşlar görükmedi kızlar. Bence tekrar taş kağıt
Bir daha mı yapacağız?
Tekrar.
makası gösterelim bence. Kim kazandı kim kaybetti göremedik ki biz.
Hadi.
Ben kazandım.
Hadi hadi.
Anneciğim gel. Bak gel.
Arkadaşlar iyi ki görememişsiniz, kaybediyorum.
Hadi. Ama az önceki turda ben kazanmıştım. Sen de oyna.
Arkadaşlar
Şimdi gözümüzü kapatıp gelelim hemen.
Hemen geliyoruz arkadaşlar.
Hemen. Arkadaşlar burada ben sunucu gibiyim.
Ben çok korkuyorum. Hiçbir şey görmüyorum.
ben hiçbir şey söylemek istemiyorum çünkü çok korkuyorum.
Arkadaşlar şimdi renkler seçecekler kalemleri.
Korkmuyorum, altıma işerim.
İlk ben seçeceğim.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Bir tane.
Nerede var kalemler? Nerede? Ha ablam da yani.
Seçtim.
Hadi senin istediğin gitti bile ümitlenme. Ha ne yapıyorsun?
Nerede? Evet, kalemim yere düştü.
Hadi elinde ya.
Betül şimdi bir kağıt seç.
Cute.
Onu biz çizelim. Sizce hangisi?
Ne çizeceğiz?
Bence bu. Bence de.
Çizerim ben, okey.
Bence bu kağıt.
Korkuyorum.
Bir dakika.
Ağaç.
Ağaç mı?
Evet şöyle.
Betül bura değil mi benim?
Arkadaşlar ağaç bence çok kolay.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben bunu ne yapacağım bunu? Bunu ne yapacağım abi?
Betül sen bizi yönlendir. Ben nereye?
Ya kalemimi verin. Kalemimi aldılar ya.
Hadi hadi yapın.
Başlayalım mı?
Aha. Bence bu turu ablam kazanacak.
Başladım.
Ne yapıyorum ki?
Bok gibi yaptım ben.
Bitti benim. Muhammed ne yap? Bitti mi?
Mama sanki deney şey kavanozları yapıyor. Hadi hadi.
Hadi yap.
Ağaçların dallarını yapıyorum.
Muhammed bitirdin mi? Hadi açalım o zaman.
Ne oldu be?
üç, iki, bir.
Hmm.
Ta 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 ta.
Bok gibi olmuş benimki.
Ben yine de el işte çizmişim.
Yine yani şurayı birleştirseydim
Evet.
Evet, Muhammed'inkine bakalım.
daha güzel.
Bok gibi.
Muhammed'in havuca benzemiş.
<laughs> Aynen.
Havucu değil, deney şeyleri olur.
Ben kazandım.
Ah!
Bu yüzden
Var kalemin ucunu bitirin.
burayı bir temizleyelim. Öyle. Betül'e yarışacağım ben şimdi.
Evet.
Arkadaşlar yine gidiyorum la.
Mehmet anneme okutturacaksın kağıdını. Niye bunu?
Onu aç koy şu tarafa.
Bunu okutturmayacaksın. Bu bitti. Ağaçtı bu.
Ha, en zoru nerede lan? En zorunu bulacağım.
Arkadaşlar şimdi Betül'le ben yarışıyorum.
Tabii ki de.
Hangi elimde acaba kağıt?
Tabii ki de
Kağıt
Hangi elimde?
ben kazanacağım.
seçmemek.
Bakalım ne olur. Anneciğime soracağım tabii ki, ben daha okuma yazmayayım.
Siz olur musunuz?
Ne yazıyor eniş?
Gösterelim kameralara.
Ne yazıyor?
Telefon. Telefon çiziliyor.
Oha!
Hadi.
Anne açık mı kapalı mı?
Arkası mı düzü mü?
Normal telefon, cep telefonu.
Arkasını çizelim iPhone. Hadi.
Üç.
üç, iki, bir.
Hı. Hiç çizmiyorum yalnız.
Sus.
Ben şurada gözükeyim de.
Benim bitti. Oha. Bitti.
Allah hiç konuşmuyorlar ya.
Abla bir dur ya.
Boştan yere izliyoruz.
Ben inşallah güzel yapmışımdır.
Hiç konuşmuyorlar ki boşuna yani
Benimki de bitti.
Bitti.
izliyoruz.
Bitti mi?
Bitti.
üç, iki, bir.
Boşuna konuşuyorlar ya.
Bakıyoruz şimdi.
Tabii ki de şaheserime bakar mısın?
Ay.
Şaheser. Bu ne? Arkadaş. Arkadaş.
Ama benimki daha düzgün. Bak bunun çerçevesi yok, benim var.
Arkadaşım.
Bence Betül'ünki daha güzel olmuş çerçevesi. O yüzden şimdi Muhammed Eren'le Betül çiziyor.
Ben. Kağıdı ben seçeceğim bu sefer. Hadi.
Tamam, hemen
Şunu nereye koyacağım?
Mehmet al.
geliyoruz.
Arkadaşlar şimdi kalem seçtireceğim.
Arkadaşlar. Neresi arkadaşlar lan?
Şimdi. Şimdi başlıyorum. Mehmet seç bakalım kalemlerden.
Burası sıra.
Siyahı seçti.
Yes! Ya abla.
Hadi.
Mor işte.
En sevdiğim karakterdi.
Moru seçti.
Değil misin?
Ciddiyim.
Şimdi burayı karıştırdım. Bunu aldım.
Değil.
Abla lütfen zor bir şey değil. Şunu da yeni şaheser olmak istiyorum.
Ev.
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 Tamam.
Hadi bakalım.
Kolay.
Ürün bekleyin.
Muhammed daha kalemi açmamış. Betül başladı. Ben de şuradan izleyeyim.
Bence ben kazanacağım çünkü çok güzel yapıyormuşum gibi.
Yeri silebilir miyim?
Bilmiyorum. Hayır.
Niye?
Belki düzgün yaptım.
Niye?
Muhammed.
Ne?
Şu an Betül çok önde. Hızlı olman lazım.
Hadi yine bak size de bir yani çimen yapayım.
Betül biraz deniz gibi oldu.
Yo çimen. Oldu mu çimen? <laughs>
Muhammed arkaya düşecek.
Ne unuttum ben ya? Ne yapacağım ben?
Tam bitti Betül seninki.
Tamam. Açıyorum.
Hayır, Muhammed'inki bitmedi.
Hızlı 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 hızlı. Neyse biraz daha çimen yapalım. Tamam oldu. Açıyorum.
Açtım. Evet.
Bu ne?
Bence
Mor mu bu? Mor mu? Tabii ki de ben buna.
Hemen bakıyoruz.
Bak ben o kadar düşünmüşüm ki çatının penceresini bile yapmaya çalışmışım bak.
Evet.
Ay bak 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 çimene bak.
Muhammed'inki şu anda şeye benzememiş mi? Arkadaşlar Rapunzel'in kaldığı mağaza. <laughs> Saçlarını uzatıp aşağı doğru.
Şey.
şöyle karecikler yapsak tam onun yeri yani.
Hayır şuraya da şey prenses ben varım. Diyeni çak.
Şu da Rapunzel'in saçı.
Bu ne lan? Bu ne?
Evet.
Sen ne yapıyorsun ya? Sana ne ya?
Ya Rapunzel çiziyorduk ya. Bak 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 bak. Bak bok gibi.
Hani bok gibi. Ne bok gibi.
Betül'le ben yarışıyorum.
Arkadaşlar şunu onunla karıştırın.
Bura benim de.
Boşuna izlemeyin ya. Yine hiç konuşmuyor.
Evet, bura benim.
Hangisi abla?
Kalem mi?
Gene görüyor ya.
Betül hiç.
İnşallah görmüyorsun. Sen görüyor musun?
Görmüyorum.
Betül'ü nasıl gördün?
Kapağından anlıyorum ben bu siyahı.
Betül ne yapıyorsun ya? Öldürdün elini.
Hadi.
Mor mu?
Hadi bakalım seçelim.
Bence mor değil.
Ne bileyim ben. Ah.
Bak kağıt seç hızlıca.
Seçiyorum.
Benim tahtam burası.
Seçtim.
Başım dönüyor.
Bu. Bu seç.
Ne?
Arkadaşlar boştan yere başım dönüyor.
Açamıyorum.
Neyi çizeceğiz?
Ne çizeceğiz ya?
Ayağı açıyor.
Bakalım Muhammed Eren ne seçti acaba? Arkadaşlar beraber
Benim zorluğuma
S
bakıyoruz.
ulaşmak.
A.
Saat.
Çok iyi.
Duvarda asılı mı, kolda mı?
Duvar, duvar saati çizin ama e, numaralarını da yazın, sayılarını.
Tamam. Üç, iki, bir. Çoktan başladım. Ne?
Şimdi arkadaşlar bakalım hangisi daha çok benzetecek acaba? Muhammed Eren sence?
Boşuna izlemeyin vallahi, hiç konuşmuyorlar. Film gibi izliyorum vallahi.
Ben sayıları yapıyorum. Kesin
Sence hangisi daha güzel
Şu an
birbirine göre.
gidiyor?
aklımdan gitti video çekmek. Bilmiyorum yani.
Sence hangisi daha güzel çiziyor? Daha iyi gidiyor.
Ablam yamuk. Ama sen yamuk musun?
Ben mi?
Evet.
Niye? Betül düz mü?
Yamuk yazıyorsun da biraz.
Benim bitti.
Oha!
Betül boşuna heveslenme, bok gibi yap.
Tamam.
<laughs> Hadi.
Betül'ün bir puanını eskiltiyor.
Durun ya, yelkovanı yapmadım.
Kolu nerede abla bunun kolu nerede?
Bunun kolu mu yok? Nerede yapacağım kolu?
Hayır, duvar saati yapmıştık zaten. Kol saati değil.
Ha. Onun kolu muydu? Hadi Betül.
Bitti.
Üç, iki, bir.
Ay anne düşüyor.
Bak şaheser.
Betül benimkinin hepsi içinde en azından.
Betül'ün saat geri geri gitmiş. Bir sayılara bakar mısınız?
Benimki yine içinde.
Sude'ninki zaten karman çorman.
Yok. Yok okurum ben bak. on iki.
E ben yelkovanı nerede yaptım? İnce ince
Evet.
on iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
çizgiler çizdim. Ana ben ne yaptım yelkovanları?
Unutmuşsunuz çizgisi nerede?
Anne nereye yaptım?
Hani şöyle bakıyor ya çizgisi. O şu.
Yok ki.
Yaptım ya.
Evet bitti.
Böyle yaptım ya en sonunda.
Ben kazanmıştım. Ben kazandım her zamanki gibi.
İyi.
Ve bu karanlıkta dura dura da uykum geldi.
Ha.
Ama bence sen kazanmadın. Çünkü neden biliyor musunuz? Saate benzeyen Betül'ünkiydi. Seninki anlaşılır bir şekilde sadece çemberini yaptın.
Evet.
O da yamuk oldu zaten. Betül kazandı.
Al.
Benden iyisi yok abi, yok, anlamıyorsunuz.
Al. Kalemini getir gözünü.
Dürü bu gözüküyor.
Arkadaşlar şimdi ben zor çıkması için iyice karıştıracağım.
Çok hevesliyim çünkü yine ben kazanacağım. Nefes bile alamıyorum.
Şu bir gözüme çarptı. Bunu bir açacağım.
Ne?
Anne biraz nefes alamıyorum. Hah tamam.
Araba.
Açayım.
Oha! Neyse.
Neyse ben çizerim.
Başlayın. Hemen. <laughs> Çok araba. Ben gözüm açıkta çok güzel çizemiyorum arabayı zaten.
Bakalım nasıl gidiyorlar. Bakalım.
Muhammed'inki çok şey, şarjlı araba.
Bitti.
<laughs> Neydi bu küçük arabalar?
Hmm, evet. Ama dur bir dakika, biraz bekleyelim. Gözler açılınca eleştiririz.
Kesin ben kazandım. Biraz... Aa dur.
Bakalım Betül'ünki nasıl gidiyor arkadaşlar.
Yani kesin bence. Betül gözün açık bu kadar iyi çizemiyorsun yani.
Plakasını da yapayım. Sus. Kesin bok gibi çizdim.
Hadi artık bitirin ya.
Tam bitti. Ya unuttum mu bir şey?
Bitti mi?
Bakalım Muhammed'inki.
Muhammedciğim ne yapıyorsun?
Tabelasını yaptım.
Muhammed Eren, Muhammed Eren'in arabası biraz kaza olmuş araba gibi.
Tab plakasını yapmış, plakası. <laughs> Evet, plakası düşüyor.
Vurul <laughs> dağılmış arkadaşlar araba.
Abi çok mükemmel, mükemmel. Biraz
Evet, Betül'ünki de traktöre benzemiş.
Evet.
Hani çekiç.
Muhammed'inki zaten komple dağılmış herhalde arkadaşlar.
Evet, plakası N. N.
Em, em.
Tekerin biri zaten fırlamış gitmiş.
Biri küçük, biri büyük.
Aşklarım bakın.
Şurayı zaten
Bakıyorsunuz böyle yaptım ki buraya tekerlek gelecek.
Gene de gözleri kapalı başarılılar arkadaşlar.
Evet.
Bu. Anne karalamış.
bok gibi olmuş.
Şimdi ben de sıra.
Kabul ediyorum.
Bana sürekli gidip gidip geliyorsun ablacığım.
Hayallerimi
Bu ne?
ben yüzde yüz enerjimi
Seçiyorum.
Yüzde yüz enerji. Bu nasıl bir sinerji?
Bu sefer başka bir renk seçtim arkadaşlar.
Bu çok basit.
Muhammed neredesin?
Al. Orada da kağıt seç.
Ne oldu?
Hadi bakalım Muhammed.
Ne yapıyorsun ya?
Muhammed şansınıza ne çekecek acaba?
Siyah değil mi?
Muhammedciğim.
Evet.
Şimdi kağıt çekme zamanı sende.
<laughs> Boyayayım mı?
Hayır.
Bu tarafa getirem de arkadaşlara da gösterelim.
Yüzde yüz enerji. Bu nasıl bir sinerji? Hadi.
Ne acaba?
Enerji.
Okuyamıyoruz ki. Düzgün tutman gerekiyor.
Saçmalama Engin. Ya. Hadi.
Çiçek. Şu anda çiçek çiziyorlar.
Çok güzel yapacağım.
Anne bana niye bu kadar güzel şeyler çıkmıyor?
Şansa kadere.
Evet.
Ne çıkarsa artık. En kolayı çıktı ama. Şanslı ablangil var ya.
Betty. Sen hiç özenmiyorsun.
Abla sen mükemmelsin ya.
Her zamanki gibi.
Mük mük.
Her zaman.
Açıyorum.
üç, iki, bir.
Abla mükemmelsin ya.
Abi gözüm açık bile böyle çiziyorum.
Ya. <laughs> Arkadaşlar şu tura kadar ilk defa eğlendim.
İnanamıyorum.
Ama ben...
Betül göz mü çizmiş çiçeğin ortasına? Gözlü çiçek.
Evet.
Anne hayır, sonra şurayı
Çiçeğe de göz değmiş bence.
Evet.
<laughs> İçine kötü.
Yani. Sadece şu kadar yapacaktım normalde. Sonra dedim. Yapayım.
Hadi artık git sen bir git.
Git şer.
Hadi. Arkadaşlar şimdi ne çizeceğimize bakacağız.
Getir al.
<laughs> Bir saniye.
Ne oluyor?
Ben yaparım yaparım. Yaparım yaparım.
Ne oluyor?
Kalemler dağıldı.
Bak ninja kaplumbağadan bir fark yok.
Hadi.
Arkadaşlar buralara gelmeyeli çok yıllar olmuş. Neyse. Geçer misin?
Maymun gibi tamam.
Hadi.
Bak şu, şu en büyükleri bak. Bak kim katladıysa.
Ah!
Ne yapıyorsunuz? Otuz ilk ben. İlk siz.
Çaydanlık.
Kalemimi ver.
Kalem seçmeyi unuttum, bir dakika.
Ver kalem seçeceğiz. Ya hayır. Al.
Kapak.
Ver. Küçük.
Gözüm konuştu ya.
Ablacığım. Al.
Siyah değil mi? Bu, çünkü bunun ucu var.
Vereyim sana.
Böyle de anlaşmalıyımdır.
Ay. Ne yaptın ben?
<laughs>
Gitti.
Hadi.
Ay, yere bakıyor. Al şunu.
Çaydanlık ben başlıyorum.
Hayır ya.
Bekle başla.
Kesinlikle benden güzel çizemeyeceklerini biliyorum. Geri kalanlarda bakalım mı?
Bitti.
Kartlara
Yine harikalar yarattı.
Abla Allah için şurayı birleştir. O ne?
Böyle pişiyor.
Abla ver be. Anne
Hayır.
Ya abla şurayı niye?
ama elimi. Açıyorum ben. Bu mu çaydanlık?
Evet.
Bu çaydanlık mı?
Ama seninki de Alaaddin'in sihirli lambasına benzemiş.
Evet, şimdi Muhammed'inkine bakıyoruz.
Alaaddin'in sihirli lambayı ben sattım.
Bayı ben sattım.
Muhammed'in çizdiği çaydanlık arkadaşlar.
Bok gibi. Durun şurayı saymayın.
Bak ya.
Ha. Ha, hayır.
Evet, Sude'ninki biraz daha benzemiş.
Tamam isterseniz şöyle sayın yani.
Sürahiye benzemiş bence Muhammed'in.
Benimki şey. Bence ablamın şeye benzemiş. Neydi onun adı?
Alaaddin.
Şey. Şeye benzemiş. Hadi hadi. Hadi bye.
Ben bağlarım bu sefer.
Nine oldu Resul.
Muhammed seç hadi.
Biraz gülmeliyiz bence.
Seç hadi.
Abla niye ara gözünü kapattın? Şunu kapanmıyor. Biraz.
Ama Betül kay... Ha, Betül de sıra değil mi?
Hı hı.
Muhammed çizmişti.
Anne şunu yapamıyorum.
Şimdi hemen takıp geliyoruz arkadaşlar.
Hadi hadi. Hadi kart seç.
Seçeyim mi? Tamam.
Yerimi fazla özlememişim.
Kim o?
Ko. Ko'yu okudum sadece. Kol. Kol mu?
Koltuk.
Başlıyorum.
Arkadaş kalemim yok.
Sen yine mi kalem almadın? Ay tıkı tıkı tık.
Kınayı getir. Mor ver bana.
Var ben de canım. Hadi hadi.
Başlayalım.
Koltuk muydu? Neydi?
Koltuk.
Evet. Bismillah.
Ama bizim koltuğu yapmayı deniyor. Ne yapıyor lan bu? Yatak yaptı bence bu.
İnşallah birleştiriyor.
Ama seninki çok tombik oldu.
O da öyle gıdır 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 ben elimi bırakmadan yaptım.
Bence bitti. Bekle.
Bitti.
Bu ne?
Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. İkisi de başarılı.
Ben.
Ama seninki resmen ilaç kutusu gibi olmuş.
Bu ne?
<laughs> Hap kutuları
Anne şura
Hayır anne.
oluyor ya.
oturduğumuz yer, şura yanları, şurada ora.
Aşkım.
Bizim koltuğu çizdim. Bu ne?
Bu ne lan? Bok gibi.
Nere bura? Bura nere?
Aşkım şurayı uzatmışım bak.
Betül'ünki de Betül'ünki dişe benzemiş. Seninki de hap kutusuna benzemiş.
Şöyle.
Ben kazandım ben.
Bakın diş, tamamen diş.
Ben kazandım.
Ah, diş tamamen.
Ben kazandım.
Sağlıklı gülüşler.
Ben kazandım.
Evet.
Ben kazandım. O yüzden ben geleyim.
Özelli başkanınız geliyor.
Ver bakayım moru sahipleneyim. Ay.
Al o zaman alırsın.
Aldım.
Kim ister? Ben. Hadi.
<laughs> Ya bir git. Hasta ya gelmiş. <laughs> Sanki mangal geldi ya.
Ay!
Bak.
Ya ne yapıyorsunuz ya?
Hadi oyuna başlayalım artık.
Hadi hadi hadi.
Başlayalım da bana yapayım geceleri.
Al anneciğim.
Ya gözlerim kamaştı ya.
Anneciğim.
Bir dur.
Şöyle anneciğim buket. Yapıştır.
Bu diyorum.
Mor değil ki.
Mavi mi?
Evet.
Hadi al.
Nerede lan bu?
Al hadi moru vereyim.
Hadi. Bunu aldım.
Siyah.
Hadi hadi. Ay seçmedik, ne yapıyorsunuz?
Hadi. Tahtayı oku.
Kağıt seç, evet. Bence de. Hadi seç öyle kapatacağım.
Bunun ne farkı da var? Bak böyle. Yazık değil mi?
Yani buna şimdi yazık değil.
Bir şey söyleyeceğim. Şunu bir kapatır mısınız?
Murat açacaksın şimdi zaten.
Neredesiniz? Tuzluk.
Tuzluk.
Şunu bir açar mısınız?
Tuzluk. Açık zaten.
Tuz. Ay şunu, şunu, şunu.
Muhammed hadi yapıyor.
Muhammed kapatma. Aa.
Tuzluk mu?
Tuzluk. Tuzlu olanlar.
Bitti.
Muhammed. Allah.
Kontrol ediyoruz.
Tersiyle çizmek. Evet mükemmel. Şurayı çizdim.
Burada Muhammed sıfır oldu. Ben kazandım.
Yo. Tuzluk. Abla yine kapağında tuzların ne işi var?
O delikler ablacığım. Ben kazandım.
Ama benimki yazmıyor ki.
Hayır Muhammed arkasıyla yaptın.
Değiştir onu. Bence hayır, gerçekte de yazmıyor, görmüyor musun?
Evet.
Değiştir bunu.
Kağıtla bir yerinizi kaşıyabilirsiniz.
Evet, haksızlık olmasın. Yazan bir kalem verin. Muhammed tekrar bu bölümü tekrar alalım.
Ama anne arkasıyla yazmış, yapacak bir şey yok.
Evet. Evet.
Önü de yazmıyor ama sonuçta. Önü de çevirse bir şey değişmeyecekti.
Ama anne böyle yapacaktı sonuçta, yine gözükecekti yani.
Evet. Evet yani benim geçmemi niye istiyorsun?
Yo ben yapmıyorum lan, ben gidiyorum lan.
Kapağı nerede?
Tamam, hemen diğer bölüme geçiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi kağıtları bu sefer biz çekeceğiz.
Betül'cüm gözünü kapatacak, ağzını değil yalnız.
Şimdi Bete gel, ikimiz de ortak seçeceğiz.
Bak çok kapalı görüyor musun?
Ay.
Ay.
Hadi gel.
Ama senin kafa, kafan mı yarıldı?
Hadi hadi.
Evet, ablamın kafası yarılmış.
Hayır, bence şunu seçelim.
Videoda da, videodan önce kafası yarılmıştı ya.
Ya ben ne?
O yüzden.
Evet. Bakalım.
Kaşınıyor.
Yiyince kaplumbağa aldık sözü.
Kalem. Kalem.
Kı, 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 kı.
İşte kalacağım.
Artık elimde seçiyorum.
Gerek yok.
Ay başladı mı?
Bitti.
Oha.
Hayallerimi çalmışım.
Mükemmel bir... Ne, ne kalem mi?
Açıyorum.
<laughs> Muhammed bir karar veremedi Betül'ün ne çizdiğine.
Gayet güzel. Yani ya bak şu.
Zaten seninki zaten direkt kalem benziyor.
Benimki aynı.
Senin çatalın nesine benzemiş zaten.
Yok.
Abla şey.
Şunu seçersen ben atlarım yani.
Ne? Şey abla. Dikiyorlar ya.
Hadi ben çok sıcakladım.
Sıcaklamış.
Hadi ben yeşile çizeceğim. Ve çok az kağıdımız kaldı. Kaç kağıt? Kağıt. Beş kağıdımız kaldı. Hemen hızlıca onu da seçelim. Betül Muhammed oynuyor. Kafandaki çıkar Muhammed'e bağla.
Gel rahatlatalım. İnce kaplumbağa olacak Betül.
Biraz seri, ben çok terlemeye başladım.
Biraz. Çok güzel.
Çatal.
Çatal bıçak.
Hayır. Muhammed, Betül hadi. Hadi hemen çatala başlayalım. Çatal.
Hadi başlayalım başlayalım başlayalım. Yanına bıçak da çiz. <laughs> Ben ekledim. Yanına bıçak da çizsinler mi? Çizsinler ya.
Bitti.
O nasıl bir şey? O nasıl bir şey?
Muhammed'inki daha güzel oldu.
Evet.
Şey oyuncak şey
<laughs>
<laughs> Anne yaklaştır iyice gözükmüyor.
kazma gibi şeyler olur ya.
<laughs>
Sude'nin yaptığı arkadaşlar çatal. Böyle bir çatalla yemek yemekten.
Canım.
Bu devler için şöyle tutup batıracak.
Hayır abla. Bu şey toprağa
Bu da
Bu da mum.
kazıyorlar ya çocuk.
mızrak.
<laughs>
Mızrak yani.
Bak çatal nerede?
Tırpan.
Ver.
Tırpan.
Seninki bayağı, hani nasıl diyeyim, tarif bile edemiyoruz.
Benimki
Anne şey şey. Böyle çocuklar kumları kazar ya böyle.
kürek. Benimki daha uygun yani. Şuna bak. Ben kazandım. Ben,
Bacım sen iyi misin?
Anne ben daha güzel yaptım değil mi?
Biraz beyin sıkıntılı.
ben kazandım.
Tabii ki de. Seninki biraz daha çok benzet tabii.
Ben kazandım anne.
Yo.
Hayır
Ben kazandım.
Aa, dört kartımız kalmış.
sen değil.
Hadi hemen Muhammedciğim tak. Evet arkadaşlar. Son bir kağıt yeter artık.
<laughs> Abla bir alayım. Abla boyamayalım aldım.
Evet. At bunları da at. Al kağıdını açayım. Gözlük. Gözlük çizeceksiniz. Hadi bakayım. Ne var ya?
Hadi bakalım.
Gözlük. Hadi bakalım. Muhammed.
Bitti.
Ha, Muhammed yaşlı dede gözlüğü yaptı.
Bitti. Dur dur.
Evet.
Ay boş. <laughs>
Benimki daha güzel oldu.
Şey. Yaşlı dedeler şöyle takar ya.
He. Ama şu son iç şeylere gözünüz açık yaptınız.
İpli. Yo. Yo. O zaman
Arkadaş. Arkadaş yapma arkadaş.
benimkini Muhammed'e
Döverim. Hayır.
Arkadaşlar.
Zaten çok çirkin yaptım.
Evet, Betül'ünki biraz daha güzel oldu. Bu turda Betül kazandı.
Ve çekin. Ya, ya.
Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bitti.
Bugünlük de bu kadar.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Bu videoya, bu videonun devamı gelmesini istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet. Bay bay.
Görüşmek üzere.
Bildirimleri de ne yapıyorsunuz?
Hoşça kalın.
Açıyorsunuz.
Hadi bay bay.